Selamünaleyküm, hayırlı cumalar. Hello, merhaba. Guten Morgen. Biraz alışverişe çıktım. İzmir biraz güneşli ama bayağı soğuk. İki haftadır yoğun soğuklar var. Bir iki gün yağmur yağdı. Yağmurdan sonra yumuşamıştı. Tekrar soğudu. Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Hayırlı cumalar diliyorum. Şöyle battaniye örüyorum. Kalan yünlerim vardı. Onları birleştiriyorum. Yeşilim fazlaydı. Köşe yaptım. Şuraya alt bölüme köşeye de şöyle yeşil köşe yapacağım. Sonra ara motifler var. Örmekten e, motifleri örmek zevkli oluyor. Fakat birleştirmek, toparlamak, farklı renkler <clears throat> denk getirmek daha da zor oluyor. Şöyle size de fikir olması amacıyla paylaşıyorum. Alt bir köşesi de şu şekilde olacak. Hardal renginden. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar.
Ee, neden atmıyorum? Kanalımda iki yüz elliye yakın e, video var. İstediğimiz şekilde, istediğimiz performansta izlenmiyor. Herkes video atıyor. Yemek videosu atmayı düşünüyorum. Yemek atsam bir yan arkadaş bir yemek videosu atıyor. Pratik bilgiler atsam <clears throat> o şekilde kanallar da var. Temizlik videoları da var. Önemli olan izlenmesi. Hani bir dakika emeğine sağlık deyip çıkıldıktan sonra bir anlamı olmuyor. Bizim kanallarımız genelde karşılıklı abonelikler olduğu için hangi kanallarda izleniyor? Genelde e, dedikodu, aksiyon, aile hayatı. O onu yapmış, bu bunu yapmış, o onun kocasından eline. Son günlerde baktım. Baya kötü. E, YouTube arkadaşlıkları ya YouTube kanallarında. E, yemek kanalıyım diye açmış. E, fakat yemek kanalı diye açmış fakat e, ne var? E, başkalarının hayatını, o onun kocasının elinden almış, o onun üzerine çocukların elinden almış falan. Kötü şeyler arkadaşlar. Menfaate dayalı ilişkiler. E, birbirlerini kışkırtıp e, dedikodu çıkartıp o şekilde kanalların yükselmesini, prim yapmasını amaçlayanlar. Bu tarz şeyleri ben e, onaylamadığım için. Normal hayatta da zaten e, az olsun, öz olsun. Yani on tane, otuz tane etrafımda, çevremde insan olacağını az olsun, öz olsun. E, yeterince zaten azalttım. Kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Menfaat için arkadaşlık, dostluk kurmuyorum. Dün e, Nefise şeyler arkadaşım merak etmiş sağ olsun. E, uzun zamandır video atmıyorsun diye izleme yapmış, atmış sağ olsun. E, izlemek isteyen, destek olmak isteyen e, kanalımda çok video var. Onlardan izleyebilir, atabilir. Mutlaka ben fazlasıyla izlerim. E, fazla e, paylaşım yapmak istemiyorum. Fazla e, e, video paylaşmak istemiyorum artık eskisi gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Yani destek olmak isteyen olursa e, yayınlanmış videolardan e, bir saat vakti vardır, iki saat vardır, yarım saat vardır. on video izler, beş video izler. İzledim diye belirtir. O şekilde ben de izlerim, destek olurum. E, ben dedikodu olan kanallara abone olmuyorum zaten. E, prim yapsın, izlensin diye de aksiyon şeyler, özel hayat yayınlamak istemiyorum. Menfaate dayalı ilişkileri sevmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, hayırlı cumalar diliyorum. Dualarınız kabul olsun. Üç aylardayız. Ramazan ayımız geliyor. Ee, inşallah hakkıyla e, eda edebiliriz.
Her şeyden şey yapabiliriz. Yani sadece e, aç kalmakla oruç tutmak ibadet sayılmıyor. Dilimizi tut, tut, tutarız. Başkalarının hayatına karışmayız. Başkalarının haklarına girmeyiz. İftiradan, yalandan, gıybetten, riyadan, her türlü kötü alışkanlıklardan, kötü şeylerden uzak kalırız. E, bu şekilde olur. Ee, insanları kullananlar var. Yani işte işi olduğu zaman arayanlar var. Bu şekilde ilişkilerimi sevmiyorum. Ee, böyle arkadaşlar, cumanız mübarek olsun. Ee, gelecek Ramazan'da inşallah hayırlı bereketiyle gelsin. Bütün e, aile ilişkileriniz, e, toplum ilişkileriniz, her şey iyi olsun hayatınızda. Dualarınız makbul olsun. Selamlar, sevgiler yolluyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.